çok gidiyorum. Çabuk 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 Nisa çabuk. O ses ne ya? Kapı mı açıldı? Anne sen bir ses duydun mu? Evet Melisa ben de bir ses duydum. O sesler de ne öyle? Kanka, Hadi gidip bakalım. Nisa sen de orada bekle anneciğim. Gel biz ablamla babam bakalım. Da babam da nöbetçi. Kim olmuş olabilir? Bu sesler nereden geliyor? Kanka, Komşudan mı geliyor kanka, acaba? Kanka, gibi. Kanka evet kapı açıldı. Kanka, bir ses kanka, geliyor. Babam da nöbetçi. Ay, ne yapacağız şimdi? Yağırsızsa. Ay, bir vere mi saklansak yağırsız. acaba? Yoksa baksak mı? Bakalım, Karar veremedim. Yağırsız. Hadi gel yavaşça bakalım. Dur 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 dur. Ben Nasıl? bakarım önce dur. şeyden bakayım kim gelmiş. İnşallah hırsız değildir. Beni sabi sakin ol. Ah bakıyorum. Nasıl? Şu an hiçbir şey gözükmüyor Melisa. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Ah kapıyı birisi mi aralıyor? Kapıda birisi var galiba. Kapıyı Şu an hiçbir şey var? gözükmüyor. Ah <laughs> Saklan saklan. Nisa saklan saklan. Allah. Nisa saklan hırsız geliyor. Masanın arkasına saklanalım. Çabuk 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 çabuk. Hırsız geliyor. Eyvah. Hırsız geliyor. Kapıyı nasıl açtı ya bu? Eğilin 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 eğilin. Melisa Nisa. Geliyor mu Nisa? Görüyor musun oradan Nisa? Bir bakayım gelen giden var mı? Allah. Ay geliyor galiba. Esas'ı korkutup ben evden ben kaçırmanın ben bir yolunu bulmamız lazım. Aklınızda bir fikir var mı? Ne ya yapacağız acaba? Ben dur, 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 ne Etrafa ne bakalım bir şeyler var mı onu korkutacak. Ah bir şey söyleyeceğim. Orada bir konfeti görüyorum. Melisa uzanabiliyor musun ona? Uzanabiliyor musun? Hadi bir dene bakalım al onu. hırsız gelmeden. Hayır hırsız gelmeden ne almalısın Melisa hadi. hadi. Korkutacağız onu. Konfeti patlatacağız. Kaçıracağız onu. Hadi al. Hadi al. Allah. harikasın Melisa. Ver onu bana. Şimdi gelsin bakalım o yaramaz. Melisa etrafta başka bir şey var mı bundan başka Ay, konfeti? Anne bir şeyler daha var. Aa, bak bakayım ben başka ne var? Aa, bir tane daha konfeti harikasın. Panelerimizi buraya koyalım. Biri bende biri sende. Evet Melisa hepimiz. Aa, Ama. ne oluyor? Elektrikler kesildi, Elektrikler kesildi galiba. Ya da hırsız yaptı. Onu Ay. Ne oluyor ya? Bakayım. O da ne? Fenerle içeri girmeye çalışıyor. Şimdi gelsin bakalım. Ben hazırım, ben hazır mısınız? Nisa sen sen hazır ol. Nisa sonra sen tamam mı? En son ben bunu patlatacağım. Sonra onu korkutup kaçıracağız tamam mı? Birazdan jeneratörler devreye girecek. Bakalım ne yapacak o zaman şaşkın. Ah evet. Ben jeneratörler ben çalıştı. Ben Aa, bakalım hırsız ya? şaşkına dönmüştür ya. Ee, bakalım. Ah. Gözükmüyor hiçbir şey. Anne. Aa, geliyor mu Melisa sen görebilir misin? Aa, geldi. Sanmadı sanmadı. Sanmadı sanmadı. Sessiz ol sessiz ol. Küçük Gabriel'le konuş. Sessiz ol. Sıpladı. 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 Sessiz, ol, sessiz ol hiç konuşmayalım. Sadece benim sesimi duyun tamam mı? Benden kuvvet belki değil. Ne oluyor ya oralarda? Hey. eyvah. Benim telefonumu aldı. İnanmıyorum e, <laughs> telefonumu aldı ya. Of ya Melisa. Senin telefonunu ya. Hazineler hey, ah. o hazine sandığımızı görmez. Para sandığımızı gördü mü? Gördü. Ben şöyle bir yapacağım. Ya dur bekle. Dur bekle onu kaçırmayalım. Bir bulmamız lazım. Melisa 3 deyince tamam mı? Yavaş yavaş git o tarafa doğru. Nisa sen kay köşeye. Sen patlat. Nisa arkasından da sen kar spreyi tamam mı? Sonra onu korkutup kaçıracağız. o harika bir plan oldu. İnşallah korkutmayı başarırız. Hazine... Hayır iyi değil, iyi. Şimdi yakalan şaşkın ya. ya Şimdi yakalanacaksın ya, alacaksın. Eğil ya, iyice. Böyle emekleyerek gitmek lazım. Emekle, emekle, Bakalım ya? ne yapıyor. Ay, neler karıştırıyor bu ya. İyice tüm eşyalarımızı almak üzere. Anne, anne. Aa, benim telefonum da yok yanımda ya. Of polisi anne, de arayamıyorum anne, ya. Ne bileyim acilen çıktık buraya saklandık. Anne, ne bileyim ben eve hırsız gireceğini. Nereden geldi? Anne, hey. anne. Ay ne sen yapıyor orada ya. Bundan da Sessiz ol sessiz ol. Şimdi biz yakalanacağız. O bizi korkutacak. Biz onu korkutalım derken. Hadi Melisa. Arkasına evet, dön, arkasını döndü dön, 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 dön. an emekleyerek git bakalım. Nisa sen de pusuda bekle. Kay biraz. Kay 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 ben de peşinizden geleyim. Evet. Ne oluyor? Evet. Ya, geldin mi? Evet. Tamam. Ne yapıyor? Görüyor musun? Ben göremiyorum. Evet. Ne yapıyor? Tabletim. Aa, ay, Ne inanmıyorum. Tamam. Anne ondan tabletini alıyor. Ama tabletini alıyor. Ay. Of ya. Nisa Melisa iyi değil. Saklan. Tamam evet. tabletini Ya tamam korkutup kaçıracağız. Merak etme ya. Tamam şimdi. Of ne oluyor ya? Deprem mi oluyor yoksa? Hiç karısı da depremden de korkmadı ya. Deprem de olmuyor galiba ben şaşırdım. Korkudan ne yapacağımı bilemedik. Of dur. Bekle. Arkasını dönmesini bekle. Melisa otur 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 saklan saklan. Melisa Nisa hadi. Bir, iki, üç. Üç deyince. Ah, Melisa saklan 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 saklan. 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 Melisa, saklan. Bizim evimize girmek neymiş? E, ya, e, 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 şimdi polis arayacağız. Ne olur? Bir an önce polis arayalım. Alo? Alo? Polis amca? Polis amca lütfen ya gelin. Ya, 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 Biz hırsız yakaladık. Hırsızı gelin alın lütfen bizden teslim alın lütfen. Olamaz Beni... ya yakalan. Nisa hemen polisi aradım şimdi gelir. Olur, şimdi, şimdi, olur, ah hayır olamaz, kaçma hayır. Kapıyı hemen kilitleyelim. Şuraya da buralardan da kilitleyelim. Oh be Melisa Nisa. Ah, Nereden ki? geldi o ya? Ben ben de de de... De... Of ya Melisa de... Nisa. Evde mahvoldu ya. İnanmıyorum evin haline bakın. Ya feneri de burada kalmış. Şeyin haline bak. Kim temizleyecek bu evi? Ben... Neyse her şeyimiz tam mı? Bir kontrol ederim. Evet babanın cüzdanı burada. Telefon burada. Altınlarımız. <laughs> Te Hii, görüyor. Musun? Her şeyi buraya saklamış evet. Tableti de telefonların hepsi Öyle burada değil mi yaptı. Of ya Şuranın anne bakın Ben de oraya yapıştım demek ki bunların yüzünden Yapıştım gidemedim evet, biliyor çok musunuz çok Size yardıma yardım. gelemedim Teşekkür çorap giyseydim Ayağım oraya yapıştı Ay. Of ya Melisa Nisa evet, hadi En azından eşyalarımızı kurtardık <laughs> Kapıyı da kilitledik Bir daha gelemez polis de birazdan gelir Onu anlatırız durumu en azından Melisa Nisa Peki, çak hadi çak. operasyon başarılı bir daha uğursuz gelmemesi için kapıyı Arada en az 3 kere kilitleyeceğiz tamam mı? Alttan evet. üstten bir daha kapıyı kilitleyelim açık bırakmak tamam. yok anlaştık mı? Tamam.